İkinci Andronikos, Osmanlı'nın Koyunhisar Savaşı'ndan göz temasını kesme. Bu videoda 1303 yılında yaşanan Dimbos Savaşı'ndan bahsedeceğiz. 1303 yılında Koyunhisar Savaşı'ndan bir yıl sonra 2. Andronikos Osmanlı'ya karşı bir ordu topluyor. Bursa ve İznik'in çevresindeki bütün hisarlarda tekfurlara Osmanlı'ya karşı birlik olun diye emir veriyor. Bunun üzerine Bizans ordusu toplanıyor ve yola çıkıyor. Ordu yola çıktıktan sonra Osman Gazi'nin haberi oluyor. Osman Gazi Bizans'ın böyle bir planı olduğundan haberi yok. Bizans ordusu yola çıktıktan sonra haberi oluyor. Ve Yenişehir Ovası'nda iki ordu karşılaşıyor. İlk başta Bizans üstün geliyor ama Osman Gazi büyük bir mareşal olduğu için stratejilerle, belli hamlelerle üstünlük sağlıyor. Tabii bunda atlı okçuların büyük payı var. Çünkü Bizans ordusunun çoğunluğunu yayalar oluşturuyor. Bu yüzden Osmanlı savaşta üstün gelmeye başlıyor ve Bizans ordusu Dimbos denen bir geçite doğru geri çekiliyor. Burada Osmanlı ordusu Bizans'ı sıkıştırıyor ve iki taraf çok kanlı bir çarpışmaya giriyor. İki taraf da çok büyük kayıplar veriyor. Ayrıca bu savaşta Osman Gazi'nin kardeşi Gündüz Alp'in oğlu Aydoğdu Bey şehit oluyor. Kestel Tekfur'u bu savaşta ölüyor. Savaşta Kite Tekfur'u kaçarak Ulubat Hisarı'ndaki Tekfur'a sığınıyor. Fakat Osman Gazi yeğeninin intikamını, Aydoğdu Bey'in intikamını almak için Ulubat Kalesi'nin önüne geliyor. Burada Ulubat Kalesi'nden, Ulubat Tekfur'undan Kite Tekfur'unu teslim etmesini istiyor. İki taraf anlaşma yapıyor ve Ulubat Tekfur'u Kite Tekfur'unu vermek zorunda kalıyor. Ve Osman Gazi Ulubat Hisarı'nın önünde Kite Tekfur'unu infaz ediyor. Bu savaşın ardından Bursa'nın üç tarafı da çevrilmiş oluyor. Bursa aslında kuşatma altına alınmış oluyor. Osmanlı çok avantajlı bir konuma geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Her gece 12'de Kick'te yayındayım. İzlemek isterseniz profilde linki var. Teşekkür ederim.